Afgan halıları. Yani bunlar sadece şey yere serdiğimiz örtüler değil herhalde, değil mi?
Yok canım, hiç değil.
Baktım gönderdiğin kaynaklara da, hani o canlı renkler, inanılmaz karmaşık desenler, her biri sanki yaşayan bir sanat eseri gibi. Kültür taşıyor, tarih taşıyor resmen.
Kesinlikle öyle.
Bu göz alıcı güzelliklerin ardında e, demek bayağı derin anlamlar var. Biz de bu incelemede senin için bu zengin konuyu biraz deşelim. Yani özünü, tarihini, sanatsal önemini, bugünkü yerini hızlıca anlamaya çalışalım istedik.
Çok iyi olur çünkü bu halılar dediğin gibi Afganistan'ın o hem çok zengin hem de e, maalesef çalkantılı tarihinin, etnik çeşitliliğinin, sanat ruhunun sessiz tanıkları adeta.
Sessiz tanıklar, güzel ifade.
Yani estetik değerinin çok ötesinde bildiğin kültürel belgeler bunlar.
Her düğümde bir yaşanmışlık var diyorsun yani, belki bir direniş. Peki bu sanatın kökleri ne kadar eskiye gidiyor? Hani ne zamandan beri var?
İnanılmaz eski, elimizdeki bilgilere göre e, iki bin yıl aşkın bir geçmişi var. Yani Bakteriya, Sogdiana gibi antik dönemlere kadar uzanıyor.
Vay canına, iki bin yıl.
Evet evet, Afganistan'ın o İpek Yolu üzerindeki konumu var ya hani kilit nokta.
Evet, biliyorum.
İşte orası sayesinde farklı kültürler sürekli etkileşim halinde olmuş. Bu da halı sanatını müthiş zenginleştirmiş. Yani bunca çatışmaya rağmen bu sanatın sürmesi e, müthiş bir kültürel dayanıklılık aslında.
Doğru.
Timuriler dönemi var mesela, Herat merkez oluyor. Sonra daha yakın zamanda iki bin üçte UNESCO tanıyor bu geleneği. Bunlar önemli kilometre taşları.
Anladım. Peki bu kadar zamana direnen bir sanatı oluşturan şeyler ne? Yani malzemesi, tekniği, onlar da kimliğin bir parçasıdır herhalde.
Olmaz mı? Hem de nasıl? Mesela Gazni yünü, Velayeti yünü gibi yerel yünler. Kalitesi çok başka.
Evet, duymuştum.
Sonra boyalar, kök boya, çivit otu gibi tamamen doğal boyalar kullanılıyor. O canlılık oradan geliyor. Ve tabii e, el dokumasındaki ustalık.
O el emeği, göz nuru dediğimiz.
Aynen öyle. Özellikle asimetrik İran düğümü kullanılıyor sıkça. O çok maharet isteyen bir şey. Tabii düğümsüz dokunan kilimler de var, o ayrı bir kategori.
Hı hı.
Yani tüm bu malzeme seçimi, boya seçimi, bölgenin adeta parmak izi gibi. Coğrafyayı, kültürü yansıtan eşsiz bir tekstil kimliği, hani terroir derler ya, onu oluşturuyor.
Tekstil kimliği, evet, güzelmiş.
Bir de düğüm sıklığı var, K P S I diyorlar. Ona bakınca hem kaliteyi anlıyorsun hem de o halıya ne kadar inanılmaz bir emek harcandığını.
Anlıyorum. Peki desenler, hani o ustalığın yansıdığı yer, onların da bir dili vardır mutlaka. Mesela şu gül motifi çok biliniyor galiba.
Evet, desenler resmen konuşuyor. Gül motifi e, daha çok Türkmen kabile kimliğini gösteriyor. Bazen fil ayağı da diyorlar.
Filaya, ilginç.
Evet.
Sonra hereti var, mahide deniyor. İçinde stilize bir balık deseni olur, o da bereketi simgeliyor. Boteh var, bizim şal deseni dediğimiz şey aslında.
Aa, evet evet, Paisley.
Aynen, paisley. O da hayat ağacı ya da doğurganlık sembolü gibi yorumlanıyor. Tabii her etnik grubun, yani Türkmenlerin, Baluçların falan kendilerine özgü desenleri var. Farklılıklar belirgin.
Renklerin de anlamı var mı peki? Mesela kırmızılar çok baskın bazı halılarda.
Olmaz mı? Türkmen halılarındaki o baskın kırmızı mesela zenginliği, cesareti temsil ediyor. Mavi daha çok e, maneviyatla, ahiretle ilişkilendiriliyor. Yani semboller evrensel gibi görünse de Afgan kültürü içinde özel anlamlar kazanıyor. Çok büyüleyici gerçekten ama kaynaklarda bir şey daha dikkatimi çekti. Hatta bayağı şaşırttı beni. Salaş halıları. Bu nasıl bir şey yahu? Çok çarpıcı bir dönüşüm gibi geldi.
Gerçekten öyle. Çok dramatik bir değişim o. Sovyet işgali sonrasında çıkıyor ortaya.
Hmm.
Yani geleneksel desenler gidiyor, yerine bildiğin tanklar, helikopterler, kalaşnikovlar falan geliyor. Savaşın imgeleri yani.
İnanılmaz. Peki neden?
Bunu dokuyanlar için, ki çoğu kadın oluyor genelde, yaşadıkları travmayı bir şekilde dışa vurmanın, işlemenin, belki de yaşananları belgelemenin bir yolu olmuş sanki.
Yani hem bir tür terapi gibi hem de tarihe not düşmek çok etkileyici. Aynen öyle. Hem bir direniş biçimi hem de önemli bir tarihi belge niteliğinde bu halılar. Ama işin başka bir boyutu da var tabii.
Ne gibi?
Zamanla bunlar ticarileşiyor, e, haliyle kalite düşebiliyor. Hatta daha da kötüsü, bazı dönemlerde çocuk işçiliği gibi ya da travmanın kendisinin metalaşması gibi ciddi etik sorunlar da konuşuluyor maalesef.
Anlıyorum, işin o tarafı da bayağı karmaşıkmış. Peki günümüze gelirsek, bu koca mirasın bugünkü endüstri için anlamı ne? Ne gibi zorluklar var? Belki umutlar.
Halıcılık Afgan ekonomisi için hala çok önemli. Özellikle kadın istihdamı açısından. Düşün, sektörün neredeyse yüzde doksanı kadınlardan oluşuyor deniyor.
Yüzde doksan mı? Çok yüksek bir oran.
Evet, ama zorluklar da büyük. Rekabet çok fazla diğer Asya ülkeleriyle. Marka tanınırlığı sorunu var. Çoğu Afgan halısı maalesef Pakistan ya da İran etiketiyle satılıyor.
Tüh, yazık.
Ve tabii en önemlisi dokumacıların, özellikle de kadınların yaşadığı zorluklar. Düşük ücretler, kötü çalışma koşulları, ülkedeki siyasi belirsizlikler, bunlar hep etkiliyor.
Bu gerçekten büyük bir çelişki ama. Yani sektörün bel kemiği kadınlar diyorsun ama en zor koşullarda en az parayla çalışanlar da onlar.
Maalesef durum bu.
Tam bir paradoks. Ama yine de umut veren şeyler de yok değil. Mesela kooperatifler kuruluyor, Label Step gibi adil ticaret girişimleri var.
Evet, fair trade.
Aynen, bunlar hem bu değerli zanaatı korumak hem de dokumacıların, özellikle kadınların koşullarını iyileştirmek için bir potansiyel taşıyor tabii.
Yani antik İpek yolundan modern savaşlara, oradan bugünün zorluklarına gerçekten ilmek ilmek dokunmuş bir tarih ve kültür bu Afgan halıları. Bunları anlamaya çalışmak senin içinde Afganistan'ın tarihine, sanatına, direncine ve oradaki insanların, özellikle kadınların hayatlarına bambaşka bir pencere açıyor aslında.
Kesinlikle ve belki de tam bu noktada şu soruyu sormak lazım, hani kendimize ve dinleyenlere. Bu el dokuması eserlerdeki her bir düğümün anlattığı o direniş, o yaratıcılık hikayesi. Acaba günümüzde kaybolmaya yüz tutmuş başka hangi kültürel miraslar için bize bir ders olabilir? Ne gibi bir ilham verebilir?